Çöktüler.
One toss my enemy fire. The enemy spotted the subject. Have been down. Placing an independent variable. Recharging shields. Independent variable added. I still see everything. I still see everything. Independent variable added. My vision is clear.
Warning.
Reload.
Ring movement in progress.
Getting shot. Need a
Med kit here.
firing. Deceased. That kill was pleasant. All subjects down. Spotted the subject right here. Firing on subjects. A welcome surprise. Variable.
Rushlıyor. Gel bana doğru gel.
Shield'dayım ben.
Tamam, bana doğru gel. Tamam, Wraith'i aldım.
Independent variable added.
Phoenix'teyim ben.
Bangler'ı kırık.
Tamam.
Throwing. Shields are recharging.
Alta kaçıyorum. Gaz basacağım. Şey basacağım. Gaz ne çıktı ya?
Arkadaşlar bakın şarjör yok ya.
E, kırdım bir tanesini.
Çok sıkıntı yapıyor.
Kankasını kaldıracak yalnız.
Independent variable added.
Kaldırıyor. Şimdi şimdi aslar atıyor. Onu. Aa, naklandı biraz sola.
Teklendi. Bangalore teklendi. Tamam, Lobo'ymuş o.
Firing.
Tamam. Teklendi bu da.
Yedi biraz, yedi biraz.
Okey.
Güzel.
Burada burada önümde.
Önünde mi?
Spotted the subject right here.
Fate.
Aha bir daha geliyor.
Arkamda dolu, arkamda dolu.
Kır o, kırık kırık.
Tam tek yedi o.
Kırdım onu.
G G.
Dealt with.
Güzel.
Ne döndüm arkaya var ya. Gidiyordum az kalsın. Aha, baş takım geldi.
Aha adam tutuyor.
Wow.
Tak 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 atmaca.
Phoenix'teyim. Tam direkt rushlayacağız, bekle. Direkt rushlayacağız. Pad var bak, pad'den. Pad'den direkt rush.
Tamamdır.
Reloading.
Rush rush rush, go go.
Göstereceğim şimdi. Ne diyeyim?
Direkt direkt rush rush rush.
One minute.
Nasıl hiç mermi demedi ya?
Yapışmış olabilir burada Akstar. Oo kırdım vallahi kırdım.
Deployed.
Yapışmış. Geliyorum bekle.
Ne? Baka bak. Baka girdim ben.
Abi niye girmiyorsunuz?
Girdik ya.
Baka girdim.
Kırdım bile yani. Aha yumrukladı beni. Oy oy öyle bir vuruş yok.
Sana çok azıcık Fade'in.
Oy.
İşte dönüş yaptı ya.
Ne güzel vurdum öyle var ya. Gazımı yiyor biri.
Fade'i mi vurdun? Fade'i mi vurdun?
He.
Ha?
Fade'i vurmadım ben. Şey, Wraith'i öldürdüm.
O kim acaba?
Üst katta. Dur, kaostik olabilir.
Arkstar mı atıyor? Yani.
Ananı avradını.
Aa.
Dedim lan.
Üç tane ark attı üstüme. Şaka mı bu ya?
Adam ölmüyor, ölümsüz çıktı.
Subtracted from the equation.
Üç tane arkslar <laughs> yapıştırdı
Arkstar'la
He üç tane attı.
üstüme.
üç tane gördüm ben de.
You are fortunate
benim canıma bakın, Arkstar'la yaptı bunu.
Üçünü de kafa attım.
Üçü de yapıştı. <laughs>
thirty seconds. We're close.
Aha
Adam biraz iyi oynasa alacak bizi
Ananı avradım. Pusuyorlar.
geldi adam, ped attı.
Arkstar'la. Adam geldi lan.
Lan ne oluyor, korktum be.
Great low, great low. Nak.
Ne oluyor lan, bunlar niye geldi? <laughs> Hepsi de beyaz.
Birdenbire geldiler.
Hepsi de beyaz.
Is close.
Replicator being delivered.
Ya şimdi rushlayacağım oraya, görecek.
Birisi katıyor, dikkat et.
Dur bak ne yapacağım ben oraya şimdi bak. Bak şimdi bak. Lol.
Recharging shields.
<laughs> Nasıl heyecan yaptılar görüyor musun?
Placing an independent variable.
Bir de bir de gördün mü? Pusularını gördün mü nasıl pusuyor?
Evet evet nasıl pusuyorlar.
Round four.
Gazıma oturdu bir altta.
Ha,
Reloading.
solun var.
Ah be yumruğa gidecekti, gidemedi. Lan önümde adam var. No no no. Oy.
Dikkat et.
Oy. Oy nasıl aldım ben onu?
Target spotted here.
Nice to come. G G.
Kaldırdı.
Oy.
Vision is clear.
Adamlar iş yaptı kaydı bu arada. Lol. Kanka bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi evine. Gel bakayım sen de buraya. Allah'ım yarabbim. Öyle bir ulti atıp öyle bir yaktım ki onları.
Healing my wounds.
Aha. Ne oldu, mermi bitti.
Five subjects.
Mermi bitti kardeş. Beni alamıyorsan sen daha mermi doldururken sen bu oyunu sil ya.
Trajectory rises.
Sen nasıl master'a geldin kardeş? Aha burada.
The subject.
Hadi evine.
Reloading. Myself. That kill was pleasant. One batch of subjects remains.
Aha. What? Adam indirdi lan.
With each breath of my Nox gas traps. Last one. That kill was pleasant.
G G. Oh, güzel maçtı be. Geliyorlar, geliyorlar önümde. Geliyor. Geldi.
Görevli.
What?
Çık çık geri çık.
Independent variable added.
Come back, back, back to come. Be careful.
Placing gas trap.
Arkaya gelirsem o. Yukarıya gelsene, şuraya gelsenize.
Önümde adam. Tek yedi.
yüz yirmi sekiz.
C'ye gitti.
yüz yirmi sekiz vurdum.
Gittim, teleport ışınlandım.
İndirin.
Bir canı var.
Reloading. Target spotted here.
Helal be. Bir kişi kaldı onlardan.
Kanka bende bende. Biri içeride, biri kendini kaldırıyor.
Variable added. Placing gas trap. Administering medical aid.
C kendini mi kaldırdı?
Galiba.
Warning, ring movement in progress.
Beni öldüren buydu.
Gas trap deployed.
Care package being delivered.
Neredeler?
Go to come go.
The rewards in that care package could be a deciding variable. Reload.
Okey.
Allah bundan gitti C.
Burada burada. Burada Fate önümde.
Replicator being delivered.
Sen neredesin?
Bak kaçıyor kaçıyor önümde. Bir canı var.
Mermi değdiremem. Öldürsene mermi de.
Hadi evine.
Reloading.
Nerede adam?
Köp şey arkadalar.
Üstte.
Arabanın arkasında bir tanesi de aşağıda.
Gördüm gördüm. Taşta da adam var. Taşta adam var.
Kırmızı lan bu.
Oy, ağzına yedi yumruğu.
Başka grup geldi aşağıda.
Tam tek attım buna. Sizde gerisi. Yenileniyorum.
Kanka alttan adam geldi. Yardım var mı?
Yenileniyorum ben. Back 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 to come back. Come to me. Oy oy. Ona ne koydum var ya.
Arka.
Pathfinder kaldıracak. Sen kaldırsana şeyi kaldırabiliyorsan.
Tamam.
Pathfinder gitmiş G G. Şu kutuya bak.
With each breath of my Nox gas traps.
<laughs> Karşı var, dikkat et. Oy, kırık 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 kırık. Rushlıyorum. Rushlıyorum.
Bu arkamdan daha. Direkt kırk üç.
Adam void attı. Void attı.
Yukarı.
Ha, bunu aldım.
Gel oğlum. Kadar koma gidiyor.
Care package being delivered.
Wraith nerede ya?
seksen beş, yüz üç.
Burada.
Replicator being delivered.
Bir şey değil olmuş. Geliyorum buraya dayan.
G G. Tamam, G G. Uh, let's go.
Yukarıdan beri kaya kaya gelirim ben.
Kendini kaldırdı. Biri kaldırdı burada.
Başka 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 başka. Çık lan çık lan buradan.
Arkanda şey abi.
Aldım birine.
Düştü bu da.
Dikkat dikkat dikkat, geliyorum.
Beni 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 beni. Yardım. Tamam bitti bitti.
Tut.
Güzel.
Al abi klasik abi.
Uy ikisine de çok iyi vurdum ben.
Arkada çocuk var bir tane.
Oh, loot'a bak.
Lan oha oha oha.
Bana gelmeye çalışacağım de zor.
Abi yok yok çocuklar
Geliyorum geliyorum sana geleceğim. Yeter sana geleceğim. Geldim geldim sana.
Gel gel.
Beni siktir et, beni siktir et.
Tamam, buraları tutacağım en azından. E, aynen.
Abi beni sal, beni sal, beni sal.
Tamam, buraya tutacağım.
Daha da hakkımı kullandım yani ben.
Gelecekler.
Independent variable.
Geldiler.
Geldi üstümüze.
Ee, bilgi vereyim hemen. Bir tane Wraith'iniz var. Yukarıda çocuk var zaten.
Geldi geldi.
Vurdum bayağı.
Tamam.
Kırık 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 kırık.
Kırdım.
Abi şey yaptı, şey yaptı. Red yaptı.
Düştü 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 düştü.
Allah e, Loba şey kaçtı. Tutamadım, tamam. Sana geldim.
Bunu bitireceğim. Bunu bitir.
Subject
Tamam.
Tamam çok iyi.
deceased.
Çıkın, ben
Bir
Buraya tutacağım direkt.
yerimi değiştim.
tane Wraith.
Buraya tutacağım.
Yerimi değiştim.
Bir tane Wraith artı Fate var orada.
Tamam.
Geldi geldi geldi.
Geldi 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 bende.
Subject.
Aha buydu bu çocuk.
Hadi evine.
Reloading.
Arkadaşı da geldi Fate.
Spotted here.
Hadi evinize. Haydi evinize abi.
Düştü düştü. Oy. <laughs>
Haydi evinize.
Beni almaya gidebileceğiz mi?
Bir bekle geliyorum.
Eyvallah.
Ona, onu, onu alıyor mu? Ben mi alıyorum?
Aldım aldım.
Tamam.
Aa aşağıda adam adam.
Adamlar var. No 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 no.
Placing gas trap.
Burada da varmış abi. <laughs> Valor abi ya nasıl bunny yapıyor?
Taking fire.
Bunny'yi kendisi buldu.
Baksana gelemediler. Aha bana geldi. Şey attı. Pet attı.
Fade attılar bir de.
Placing gas trap. Gas trap deployed.
Klasik abi dikkat et. üç kişi gelecek şimdi sana.
My vision is clear.
Çok fenalar burada ona göre.
Shields are recharging.
Düştü bir.
Klasik abi düşürdü birini.
With the administering medical aid.
Tamam bir cam basıyorum bekle.
Tamam tamam.
Bekle cam basıyorum.
Şey şimdi o. Sakin sakin.
Abi Fade'le zıplasana klasik abi.
Placing gas trap.
Yok gerek yok şu an. Buradayım. Adamlarını bekliyorum.
Deler zaten zaten da.
Aha gazıma oturdu.
I still see everything.
Aa, alt katta indi.
Kanka aşağıya insene.
Valor abi çık çık çık.
Need I remind you, the ring causes damage. Check your independent variable added.
Bir geldi Valor abi çık.
Package being delivered.
Geldi de ya ne?
Bir daha, bir daha. Ya Bunny ustası ya.
Lo ne oynadım var ya, ne oynadım var ya.
Bunny ustası ya.
<laughs> Çatıda galiba, emin değilim.
Çatıda.
Placing
Replicator being delivered.
Killed one myself. Incoming replicator.
Geldi geldi şey.
Yok.
Klasik abinin yanında.
Geliyorum.
Çok az can, çok az can. Çok az can, sıfır can.
Bir alt katta, bir alt katta.
Şurada. Can basıyor kanka. Altında, tam altında. Ha.
Sensin ya.
<laughs> Bir canı vardı be, bir canı vardı.
Lol. Lol.
Bir canı vardı.
Abi ben adamları dodge'lamaktan vuramadım ki.
Rounds.
Kırık.
Geldim yanınıza.
Down.
Hadi bay bay evine.
Üstümüz üstümüz.
Tamam.
Var yine.
Finishliyorum. Kalkan da olması lazım.
Burada burada burada.
Tamam.
Placing.
Kim?
Where's shield battery here? Reloading.
Bu durdu galiba kanka. Saklandı bu.
My ultimate is ready.
Geç geç kapıyı kapatacağım.
Let the
Gazımı yiyor.
Burada burada bir yerde ya.
Arkadaşını aldı. Arkadaşını aldı.
target spotted here.
Aldım. Bir daha geliyor.
Burada yine. Yine var.
İçeri girdi, eve girdi.
Şurada. Şurada şurada içeride içeride.
Tamam geldim. Hadi G G. Woo, let's go.
Şey ee, bu karıştık karıştık bu.
Burada.
Alırsın onu kanka.
Kırık.
Tamam.
Kırık.
En üst katta herhalde abi.
Okey. G G. Aha bir Arkstar attı.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne?
Adam kendini öldürdü lan.
Lan.
Ha, iyi yap.